Şimdi mesela Birinci Dünya Harbi'nden sonra Hilafet-i Muhammediye kaldırıldı. 1924'te. 4 Mart 1924. Hepsi kaldırıldı. Adliye değişti. Mektep değişti. Tevhid tedrisata geçildi. Geçildi, geçildi, geçildi. Gerekir ki buna karşı silahla mücadele edilsin. Yani İslam'a bu kadar büyük darbe, bu kadar büyük hakaret gerekir ki silahla mücadele edilsin. Ama nitekim yapanlar oldu. Allah rahmet etsin. Kahraman Şeyh Said Efendi ve talebelerin hepsi silah çektiler. Ve bunun gibi her yerde isyanlar oldu. Konya isyanı oldu, orada oldu, orada oldu. Kahraman insanlar, cihat ruhu olan insanlar, manen ölmemiş insanlar buna isyan etti. Elindeki imkanları ortaya koydular. Ama bir kişi dedi ki bunlarla mücadelenin yolu bu değil. Bu kötü bir şey değil. Yani silah çekmek kötü bir şey değil. Yol bu değil. Ne yapmak lazım? Uzun mesafeli bir iman dersi vermek lazım. Çünkü bunlar imanı tahrip ediyorlar. Yalnız hilafeti kaldırmalı kalmadı. Hilafetin lüzumsuz olduğunu, ehemmiyetsiz olduğunu, uydurma bir şey olduğunu ispatına başladılar. Yalnız Allah kelamını kaldırmadı, Allah'ın olmadığını iddia etmeye başladılar. Yalnız orucu namazı yasak etmediler. Orucun, namazın ne kadar lüzumsuz bir şey olduğunu ispat etmeye çalıştılar. Yalnız Kur'an-ı kitabı köy meydanında, şehir meydanlarında üst üste yığıp yakmadılar. Kur'an'ın haşa 100.000 defa safsata olduğunun ispatına çalıştılar. Yani ilmi geldiler. Yalnız tahribatlarıyla kalmadılar. Tahribatlarını ilim kılıfına sokmaya başladılar. Ve bu dünyada bugüne kadar ne kadar İslam'ın aleyhinde, Kur'an'ın aleyhinde, ahlakın aleyhinde ne kadar düsturlar, kaideler, bulunmuş şeyler varsa hepsini topladılar. Zamanın ilcaatından dolayı vasıtalar çoğaldı, kolaylaştı. Ta bilmem hangi ormanın neresindeki bir kabilenin yaptığı yanlış bir kaideyi getirip sanki bütün dünya bunu yapıyor gibi ortaya koydular. Yani dehşetli bir tahribat ilmi geldi. İlmi geldi. Bu tahribatı, bu ilmi gelen tahribatı susturabilirsin. Konuşturmayabilirsin ama alttan alta bu ilmi tahribat yürür. O daha tehlikeli.
Kafir iken münafık şekline girer ve bu sözleri, kaideleri su altından böyle güzelce işleye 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 bir gün cemiyete çökertirler. Nasıl ki bugün Risale-i Nur 100 senedir çalışıyor, alttan alttan alttan. Bugün eğer akıllarını başlarına alsalar, bu rejim bir gün durmaz ayakta. Nur talebeleri akıllarını başlarına alsalar bir gün durmaz. Herhangi bir ihtilal, darbe bilmem ne değil. Sadece sünnet seniyenin tatbikatına girecek, o kadar. Yani herkes mesela sarığını saracak, cübbesini giyecek. İşine gücüne öyle gidip gelecek. Kur'an hattı kullanacak. İlahir hanımlar peçeli, çarşaflı dışarı çıkacak. Yani sünnet seniyenin tatbikatı kafi gelecek. Yani bu rejimin bir anda gitmesine, çünkü biz %99 bu millet Müslümandır yani. Yani %1 devşirme, Yahudi bilmem ne bilmem ne getirilmiş ama hepsi o kadar. Risale-i Nur'un kaideleri tatbik edilirse bu zamanın dehşetli icraatının, dehşetli tahribatının hakkından gelinebilir. Aksi halde kendi kafasına göre, kendi kafa fenerine göre Avrupa'yı usullerden istifade ederek, bilmem hangi gerillacının usullerinden istifade ederek, bilmem hangi komünistin kaidelerinden istifade ederek İslam hesabına yapılabilecek hiçbir şey yoktur. Yapılması zahiri bir muvaffakiyet gösterirse de devam etmez, büyük bir yıkıntıya sebep olur. Yani bu kadar büyük bir yıkıntının mukabilinde sadece Risale-i Nur'un talebesi Risale-i Nur'un düsturuyla hareket eder. Kurtuluş bunda yani. Fert, şahıs, cemiyet bilmem ne bahse konu değil. Kurtuluş Risale-i Nur'un usullerinin tatbikindedir. Bunun için yazılmış bu eser. Gavs-ı Geylani'nin ve İmam Ali Efendimizin bu esere iltifatları da bunun içindir. Bu büyük tahribatı karşılayacağı içindir. Bu tahribata engel olacağı içindir. Bu tahribatı kaldırıp İslam'ı getirip koyacağı içindir. Üç kademeli. Evvela tahribatı durduracak. İki, ferdi ihya edecek. Üç, nizamı getirecek. Risale-i Nur'un külli manada kaideleri bu neticeyi verir. Evet.